Böyle işte köy işleri bunlar. Ekiyoruz, biçiyoruz. Ne yapalım? Şu tarlalarda hiç eskiden boz yer yoktu. Herkes ekerdi, herkes. Baksana şimdi yemyeşil duruyor.
Bu şimdi yulaf. Otluk için hayvanlara. Yulaf, yulaf, otluğa biçeceğim. Çünkü o yulafım var fazla. Bölmede. Vay yulaf diyorlar oğlum. Çok tarla olsa makineyle ekecek az. Az olduğu için elimizle ekiyoruz. Allah vere de arabaya batırmam buralardan çıkabilirdik. Geri götürmez.
Ay bu bıldırkiler daha iyiymiş. Bu da önceki de eskiydi. Bu geçen senekiler. Buraya kazaya çekeceğim de tohum ekmesi kolay olsun diye. Çok çimenli şimdi öyle bir de karavası var. Niye öyle ekeyim de karıştırıyor. Bugün yine kaldı hava. Tezeklerle yürünmüyor bak. Bu ipe vardı, bulmuş şey var. Burada aha burada bir ip var. Yiyeceğim. Bir pazar yiyeyim.
Kim var? Bir daha gidiyor. Gitmiyor ya.
Ama vallahi güzel oldu tarla ha. Alo. Buyur. Efendim. Aleykümselam dayı. Vallahi tohum ekiyen dayı. Tohum ekiyen tohum. Ha. Vallahi hava bulutluk, bugün karlı diye mi bilmiyorum. Ya hava bulutlu, güneş hava bulutlu var. Hayır mı? Şey hazır mı? Olur. Soğudu lan, demin iyiydi lan. La iyiydi demin, hemen soğudu. La çamur mamur <laughs> oraya karıştıracağım. Çamur da olsa ne diyeyim ya? Çok oldu mu lan? Kar yağacak, kar. Kar yağmadan tohum ekelim de. Yağarsa üstüne yağsın. İnsanda kar yağar mı? Kar yağıyor. Yulaf. Hava değil bu. Yoksa çamur. Hava değil bu.
Otluk olacak ama ne olursa olsun kabul olacak. Allah bitmez iyice.
Yulaf olur mu? Burada? Vallahi zor. Yulaf, yulaf. Taş mı çamur? Yani mesela iyi oldu. Sonra zaten batıyor yetmedi. Hadi ne olur olur.
Bunlar o yulaf ekiyorlar. Yeşil ikene biçiyorlar, samanlıklara koyuyor, kışın hayvanlara yedirmek için ekiyor. Bunlar buğday değil, yulaf. Otluk. Ama burası çamur, baksana. Hep yılan şeyde tohumları yüzünde. Şimdi biter gider. Buradan alırız. Burada benim teyzemin evi vardı. Burada korkardık geçerken, altında geçerken öcünlüle möcünlüle vardı ileride. Buraya doğru değirmene mermene giderken korkarak geçiyordu. Ondan sonra sonradan şu evi yaptılar, onları yaptılar. Böyle işte köy işleri bunlar. Ekiyoruz, biçiyoruz, ne yapalım? Şu tarlalarda hiç eskiden boz yer yoktu. Herkes ekerdi, herkes. Baksana şimdi yemyeşil duruyor. Eken yok, biçen yok. Pahalılıkla başladı. Herkes köyüne, kentine gelir artık. Gelsin, eksin, biçsin, yesinler.